Merhaba, ben Selahattin Par. Yarının Türkiye'si adlı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde yarının Türkiye'sini çok derinden etkileyecek çok önemli bir konuyu ele alacağız. Ekonomik kriz ve bugün almış olduğumuz kararların gelecekteki etkilerini konuşacağız. Bugünün Türkiye'sine bakalım. Yükselen enflasyon, artan işsizlik ve toplum. Peki bugünkü hatalarımızın bedelini kim ödeyecek? Tabii ki biz, siz, hepimiz.
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Bu yılın ilk 8 ayında 61 binden fazla esnaf iflas etti.
Aylık enflasyon %3,18, yıllıksa %69,80 oldu.
588, 2021'de 101.750 esnaf kepenk kapatırken yalnızca 2022'nin ilk 6 ayında 57.954 esnaf iflas etti.
Vatandaşımızın durumu keza ortada. Peki esnafımızın durumu ne? O da vahim. 4 yılda 479 bin esnaf battı.
Gelecekte çocuklarımız, torunlarımız ekonomik çöküntü içinde olan bir ülkede yaşam mücadelesi verecek. Ve maalesef bunun sebebi bugün alınmış olan yanlış kararlar olacak. Yeterince sert mi peki? Bence değil. Bugün göz ardı edilen gerçekler yarın Türkiye'sini paramparça edecek. Türkiye ekonomisi her geçen gün daha fazla borçlanıyor. Peki borçlandıkça ne yapıyoruz? Borçlanarak sadece ve sadece günü kurtarıyoruz. Bugün ekonomiyi ayakta tutabilmek için geçici önlemlerle dönen çarkın içinde sıkışmış bulunmaktayız. Ama bu çarkın nereye doğru gittiğine maalesef hiç kimse bakmıyor. Bu da her geçen gün gelecekte ödeyeceğimiz faturayı daha da çok kabartıyor. Peki bu faturayı kim ödeyecek? Biz değil. Bugünkü yanlış politikalar yüzünden çocuklarımız yarının Türkiye'sinde nefes almakta zorlanacaklar. Borç batağındayız. Hepimiz şu anda borçluyuz. Bu borçlar geri ödenecek.
Her 100 kişiden 12'si kredi kartı borçları yüzünden bankaların takibine düştü.
2021 yılında kredi ve kredi kartı borcunu ödeyemediği için yasal takibe düşenlerin sayısı 1 milyon 704 bin oldu.
101,3 milyon olmuş. 41 milyon yeni hesap. Türkiye'de kişi başına düşen kart sayısı 5'e yaklaştı. Bir yıl içinde 41 milyon yeni kart kullanılmaya başlandı.
20 milyon kişi kredi kartı borcunu erteledi. 36 milyonun limiti ise ay sonu gelmeden tükendi.
Gidecek yerleri yoktu. Evlerini boşaltmayınca haciz memurları polisle kapıya dayandı.
Türkiye'de 90 milyon kadar aktif kredi kartı mevcut. Bunlardan 36 milyon kadarının limiti daha ay dolmadan tükenmiş oluyor.
Ekonomik sorunlar nedeniyle bunalıma girdiği iddia edilen 62 yaşındaki Kadir Meriç, iş yerinde ruhsatsız tabancasını başına dayayıp ateşledi.
7 yaşında, daha 7 yaşındaki kızını kucağına aldı ve 14. kattan aşağı bırakıverdi kendini.
Bağlama sanatçısı Duran Ay'dı. Ekonomik darboğaza giren Duran Ay intiharı seçti, aramızdan ayrıldı.
Sizce bugün alınan popülist kararlarla bu mümkün mü? Bence kesinlikle değil. Bugünkü yöneticiler borcu borçla kapatırız diye politikalar üretiyor. Ama gerçek şu ki bu borçlar bu şekilde geri ödenmeyecek. Ve ödenmeyen bu borçlar gelecekte Türkiye'yi bağımsız bir ülke olmaktan çıkaracak. Dışa bağımlılığımız arttıkça ekonomik özgürlüğümüz elimizden alınacak.
Ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne? Çokomelli bir mesaj veriyor.
Maliye Bakanı'ndan hiç boş ver. Anlattıkları hikaye, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Emeklinin durumunu düşünsün, ona göre konuş.
Peki Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek 2027 yılında enflasyonun tek haneye düşeceğini, vatandaştan sabırlı olmalarını
anlatıyor masal. Bana anlatma masalı Mehmet Bey.
Bu ülkede öncelikle tasarruf etmesi gereken tek bir kişi vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan.
200 lira 130 dolar yapıyordu, 130. Dün akşam arkadaşlarım raporunu çıkarttılar. Şu anda 6,5 dolar yapıyor.
Bugünkü hatalı kararlarla yarın için köle bir ekonomi yaratıyoruz. Ve biz bunu görmezden gelemeyiz. Eğer biz şimdi harekette geçmezsek yarının Türkiye'si ekonomik bir felakete gidecek. Şimdi size soruyorum. Bugün en basit ihtiyaçlarımızı neden dışarıdan alıyoruz? Neden tarımsal üretimimiz bu kadar düşük? Neden sanayimiz ithalata bağımlı hale geldi? Çünkü üretmiyoruz ve çiftçilerimiz ürettiklerini gömüyor.
Tonlarca sebze çöplerin toplandığı boş araziye dökülmüştü.
Ürettikleri marul ve ıspanağın maliyetine bile satamayınca mahsulü söktüler.
Ürünlerin hepsi hemen hemen yeni dökülmüş daha. Ve burada kamyonlarca, tonlarca ürün var.
Kadir Yüce borçla harçla 17 bin lira harcadığı serasında kalan mahsulü söküp toprağa gömdü.
Ya bu çöpe atılmak ne demek ya?
Bunun suçlusu kim? Size soruyorum. Şu anda üretimden kopmuş bir Türkiye var karşımızda.
Bugün üretmeyen bir ekonomi yarın kesinlikle ayakta kalamaz. Şu anda Türkiye üretmeyen ve ithalata bağımlı bir ekonomiyi sürdürüyor. Peki ithalata dayalı bir ekonomi ne getirir? Döviz krizini, işsizliği ve enflasyonu. Bugün petrolü, doğalgazı, hatta gıdayı bile ithal eden bir ülke yarın döviz bulmak için her şeyini satacak.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Bugün Türkiye'nin gerçeği bu. Bak kasapla birlikte para. Gördünüz mü? Erdoğan'a fırlatıyorum bunu. Bu kasayı Erdoğan'a fırlatıyorum, görsün arkadaşlar.
Benim yazar kasa atmaktaki olayda ben %100 haklıydım.
Sunucuya rakam vermeyin. Şimdi gözlerime bir bakar mısınız? Ne görüyorsunuz gözlerimde? Böyle cevap verdi.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde? Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz insanları?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Gülçin gözlerime bakar mısınız?
Bugün kısa vadeli kazanımlar için yapılan her yanlış politika yarının Türkiye'sini uçuruma götürüyor. İşsizliğin çözümsüz hale gelmiş olması, iş gücünün değersizleştirilmesi. Bu durumlar sadece bugünü değil, yarının toplumsal çöküşünün de habercisi. Türkiye'nin genç nüfusu işsiz ve vasıfsız hale geliyor. İş arayan milyonlar çöken bir iş piyasasında geleceksiz kalıyor. Ve bu işsizler yarın çok daha büyük sorunlara sebep olacak. Genç bir nüfusumuz var ama onları işsiz, umutsuz ve geleceksiz bırakıyoruz. İş gücümüzü kaybediyoruz. Farkında mısınız? Bugün enflasyonla mücadele ettiğini söyleyenler sadece ve sadece yangını söndürüyormuş gibi yapıyorlar. Piyasaya sürekli para sürerek döviz kurlarını kontrol altına almaya çalışarak enflasyonu bastırmaya çalışanlar aslında yangını daha çok körüklüyor. Enflasyonun gerçek çözümü üretimi artırmaktır. Ancak üretmeyen bir ekonomide enflasyonu kontrol altına almak imkansızdır.
Burası Ankara'nın en işlek caddelerinden biri Dikmen Caddesi.
Burası Bakırköy'ün en işlek caddesinin üzerinde bulunan bir pasajın hemen girişindeki bir çiçekçi dükkanı.
Ancak artık burası cam mekanlarında kiralık satılık yazılarının çokluğuyla dikkat çekiyor.
Dükkanın ışıkları kapalı çünkü iş yeri sahibi yüksek gelen elektrik faturasını düşürmeye çalışıyor. Bu 10 metrekarelik dükkanda da bugün tek başına çalışıyor. İşler nasıl?
İşler çok düşük. Piyasa çok cansız.
Eskiye göre?
Eskiye göre çok çok fazla düşük.
Ayakta kalabilecek mi?
Yani bu gidişte bilemiyoruz tabii ki. Herkes dayanabildiği kadar dayanıyor.
Dayanamayan iflas bayrağını çekiyor, kepenk indiriyor.
Kent lokantaları önündeki kuyruklar uzadıkça uzuyor. Her şeyden kısan vatandaş mutfak masrafından da kaçınıyor.
Kapıcının bile arabası var. Bu kapıcı meselesi de enteresan. Telefonlara göz diktiler biliyorsunuz. Sonra traktörlere göz diktiler. Şimdi otomobillere.
Bakıyorsunuz her evde araba var. Kapıcısında araba var.
Tuhaf. Anlamıyorum ki. Bu iletişim meselesini gerçekten çözemiyorum. Kim akıl veriyor bunlara acaba diye.
Bugün uygulanan popülist politikalar yarının Türkiye'sinde devasa bir enflasyon patlamasına neden olacak. Enflasyon arttıkça insanlar daha da yoksullaşacak ve temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak. Üretim esaslı bir ekonomi yaratmak zorundayız. Bu bizim için bir tercih değil, zorunluluk. Tarımda, sanayide, üretimde kendi kendimize yeten bir ülke olmak zorundayız. Aksi halde yarının Türkiye'si dışa bağımlı, sürekli borçlanan, kendi kendine ayakta duramayan bir hal alacak. Bu, bugünün hatalarının bedelidir ve bu bedeli yarınki nesiller ödeyecek. Eğer bugünden harekete geçmezsek yarın çok geç olacak. Çünkü bugünün kararları yarının Türkiye'sini şekillendiriyor. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle popülist politikalardan vazgeçmeliyiz. Bugünü kurtarmak için geleceğimizi harcamaktan vazgeçmeliyiz. Eğitimden sanayiye, tarımdan teknolojiye her alanda yapısal reformlar yapmalıyız. Tarımsal üretimimizi artırmalı, sanayi yatırımlarını teşvik etmeli ve kendi üretimimizi yaratmalıyız. Ayrıca borçlanma politikamızı yeniden gözden geçirmeli, bütçemizi disiplin altına almalı ve tasarruf yapmalıyız. Eğer bugünkü israf politikalarına devam edersek yarın çocuklarımıza ne bırakacağız? Borçtan başka ne verebiliriz? Bugün yanlış yapılan her ekonomik karar yarının Türkiye'sinde büyük bir enkaz yaratacak. Bu enkazın altında kalan kim olacak? Hepimiz. Eğer biz şimdiden önlem almazsak çocuklarımızın geleceğini ve ülkemizin bağımsızlığını kaybedeceğiz. Bugünün kararları yarını inşa eder ve maalesef biz yanlış malzemeler kullanıyoruz. Yarın Türkiye ekonomisinin çöküşünü izlemek istemiyorsak bugünden doğru adımlar atmalıyız. Aksi halde gelecek karanlık ve bu karanlıktan hiçbirimiz kurtulamayacağız. Teşekkür ederim. Yarının Türkiye serimizin bu bölümünü izlediniz. Ekonomimizi kurtarmak için artık vakit daralıyor. Gelecekte güçlü bir ekonomi istiyorsak bugünden hepimiz harekete geçmeliyiz. Bu sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir zorunluluk. Yarınki Türkiye'yi kurtarmak bizlerin elinde. Ama bunun için gerçekçi politikalar ve cesur adımlar gerekiyor. Bir sonraki bölümümüzde çevre ve iklim değişikliği konularına odaklanacağız. Çünkü ekonomimizin sürdürülebilirliği kadar çevremizin de sürdürülebilirliği büyük bir risk altında. Bugün atılan her yanlış adım sadece ekonomimizi değil, aynı zamanda doğal kaynaklarımızı ve yaşam kalitemizi de yok ediyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, yarını şekillendiren bugünkü kararlarımızdır. Değerle kalın.